Yürüyecek araba. P beş buçuk erkenden gel. Sol sekiz arasına gir. Kapıyı kapattı. Bak kadını da erken gördük böylece. Daha erken çıkmak. En dipteki sol viraj. Daha dipteki okul binasının okul binası gibi bir tane sarı bina var. Ve orası sert viraj değil.
Hı hı.
Binaya paralel gidiyor çünkü yol. Sarı bina karşıdaki. Açık viraj. Reaksiyon süren olduğu sürece gidişin doğrudur hocam.